Arkadaşlar merhaba. Bu videoda class seti nedir? Rezonans seti nedir? Yani bu şurada class setleri nelerdir? Rezonans setleri nelerdir? Nasıl yapılır? Ruh yankısı nedir? O nasıl yapılır? Bunları anlatacağım. Hepinize iyi seyirler. Şimdi öncelikle demirciye gittiğimizde burada gri cücelerin kutsamasına baktığımızda şimdi 4 yıldızlı ekipmanları 5 yıldızlı, zaten 5 yıldızlı ekipmanları da 6 yıldızlı yani alev setine, yani dikenli alev kostümüne dönüştürüyoruz. Ondan sonra elimizde dikenli alev kostümü varsa, seti varsa daha doğrusu. Şimdi buradan class yani sınıf takım yapacağız. Şimdi sınıf takımı mesela koruyucu için bir tane sınıf takımı yaptığımızda bunlara dönüşüyor. Bunu da şu şekilde yapıyoruz. Şuradan bir tane bundan harcıyoruz. 100 para ve 4000 elmas verip bir tane class seti üretiyoruz. Herhangi bir tane yani rahip, suikastçı, büyücü, korucu ya da savaşçı için. Sonra bunu ürettikten sonra rezonans suite'i üretmek içinse buradan bir tane dikenli alev seti, bir tane de sınıf seti, yani class seti gerekiyor. Bunları buraya koyup 200 para ve 5000 de elmas harcayarak bu sefer yankı kıyafeti üretiyoruz. Şimdi yankı kıyafetin ekstra özelliği sadece burada verdikleri değil. Yani bununla bitmiyor. Şöyle oluyor. Bunu yaptıktan sonra da şuradan Hero Rezonance'a gelirseniz, şimdi hemen şöyle göstereyim. Şuradaydı galiba. Şimdi Hero Rezonance'a gelirseniz ürettiğiniz yankı kıyafetlerinde buradan şununla, bunu nasıl elde ediyorsunuz? Şuradan ekipman bozarak, mesela ben buradaki kılıçların hepsini bozdum, yani bozacağım diyelim. Şöyle dediğimde 550k veriyor diyelim ki, işte mesela bunu verdim. İşte 100 M, işte 129 M oldu. Kalitesi ne kadar yüksekse o kadar fazla veriyor. İlk başta elinizdeki ekipmanları bozup bunu şundan elde ediyorsunuz. Bunun adı neydi, hemen bir bakayım. Ruh yankısı kristali. Ruh yankısı kristalinden elde ediyorsunuz ilk başta buradan. Ondan sonra Hero Rezonance'a gelip burada görüyorsunuz bütün rezonans kıyafetlerini ayrı ayrı sınıf, yani şeyde bu kısımlarda görebilirsiniz. Buradan rezonans conversation yapıp ya da elmasla biraz daha şansı yüksek olan, burada up yazıyor gördüğünüz gibi.
kahraman denk getirmeye çalışıyorsunuz. Bu tamamen rastgele geliyor. Yani siz mesela buradan gidip başka bir şey de seçebiliyorsunuz. Ama mesela bastınız diyelim ki mesela Penny için yapmaya çalışıyorsunuz. Koruyucu olanların bütün koruyucu karakterler için gelebilir. Mesela Eloise için istiyorsanız ya da Penny için istiyorsanız Penny gelene kadar basmanız gerekiyor. Ve bu şekilde ayarladığınızda mesela burada Eloise'i getirdiğinizde bunu Eloise'e yapıp taktığınızda, yani bağlayıp diyeyim, taktığınızda verilen tüm hasarı %6 arttırıyor. Mesela hepsinin ya bütün damage'i, yani bütün hasarı %6 azaltması var. O artı 10 hız veriyor ve %8 can veriyor. Burada. Bu şekilde dediğim gibi gördüğünüz gibi. Bu şekilde çalışıyor bunun mekaniği. Ve burada sürekli gelene kadar deneme muhabbet var. Yani mesela buradan gelip de buna tıkladığınızda da apply yaparsanız eğer 6'da, yani 6 kere yaparsanız kesinlikle gelecek gibi bir durum var burada da. Tabi bunları yaptınız diyelim ki bir setiniz var. Mesela burada <clears throat> bir tane sınıf takımınız var. Bu sınıf takımını gidip buradan 100M'e herhangi bir tane takımla değiştirebiliyorsunuz. Ya da rezonans suite'i de aynı bu şekilde şöyle seçip herhangi bir tane yankı kıyafeti seçip buradan 100M'e, yani mesela şöyle kahinin diyelim, yani rahip yapalım. 100M'e bunları değiştirebiliyorsunuz bu şekilde. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin.